Maltepe, Şentepe, her tepe bize mertebe. Engebeleri aşabilir her bebe. Nereye gitsem yine velvele, tava tencere iner aşağı cam çerçeve. Hiç çekinme Leyla.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda efsane bir içerikle karşınızdayım. Gerçekten son zamanlarda çektiğim en iyi, en efsane içeriklerden bir tanesi. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Hem para kasacağız hem çok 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 eğlenceli. Yani videonun içinde arkadaşlar her şey var. Zaten videoya girişimden anlamışsınızdır. Hiç bu kadar sağlam bir şekilde videoya uzun zamandır girmiyordum. Neyse arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda bir günlüğüne kafa satıcısı olacağız arkadaşlar. Nedir bu kafa satıcılığı? Benim elimde şu an hiç kafa yok. Kelle yok oyunda arkadaşlar. Klanımdaki arkadaşların kafa shop'una geldim. Onlardan kafa alacağım. Belli bir miktarda tabii ki pazarlığımızı da yapacağız. Çünkü bunu alıp sonra ben başka adamlara, başka arkadaşlara satacağım. Her şeyi ayarlı, her şeyi kurduk, düzenledik. Kesinlikle ama kurgu değil. Her şeyi ayarladık dediğime bakmayın. Alıcıları falan ayarladım ama alıcılar ne videosu çekeceğimi vesaire bilmiyor. Onlara aldığım fiyattan fazla fiyata satarak aradaki karı cebime atmaya çalışacağım açıkçası. Bu tarz videoların devamı da gelecek. Nasıl gelecek? 300, 400 ne 300, 300 falan değil. 400-500 like'ı geçirseniz arkadaşlar bunun devamı farklı mesleklerde kesinlikle gelecek. Çok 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 eğlenceli video olacak. Şimdiden bir like'ı bırakın. Videoya başlayalım. Yanımızda arkadaşlar, neyse dur kapıyı bir açalım değil mi? Dur bir kapıyı tıklayalım. Girin içeriye. Gir içeri. Tık tık tık. Tık tık.
Buyur abi.
Heh, selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Abi ben şimdi kafa alacağım.
Buyur abi, dükkanımıza hoş geldin.
Tabii abi.
Hoş bulduk abi. Ben şimdi ticarete atılacağım beyler. Hey, sizin isimleri bir öğrenelim hemen.
Benim adım İbrahim.
Tamamdır. Senin adın ne birader?
Yazıyor zaten abi, Azmi.
Şimdi Azmi kardeşim, ben ticarete atılacağım.
Buyur abi.
Sizi önerdiler. Bana sizi önerdiler. Dediler ki bu serverdaki güzel kafa şopu olan arkadaşlardan biri bunlar. Az kafası var ellerinde. Hani önceden çok satış yaptıkları için, aynen.
Tık abi.
Satış yaptıkları için ellerinde az kafa kaldı. Ama oraya gidersen canın sıkılmaz. Senin istediğin fiyattan kafayı verirler, alırsın dediler. Doğru mu dediler?
Doğrudur abi.
Tamam, teşekkür ederim. Dediğim gibi benim elimde bir miktar para var. Ben bununla ticarete atılmak istiyorum. Yani aldığım sizden kafaları açıkçası daha fazla fiyata satarak para kazanmak istiyorum. Ben madenle vesaire uğraşmayacağım. Hani ben ticaret adamıyım. Anladın mı beni? Anlıyorsundur herhalde.
Hayırlısı olsun abi.
Eyvallah. Sen de benim gibi ticaret adamısın.
Bakalım.
İnşallah bana yardımcı olursun. Ticaretimizi yaparız.
Bakalım abi.
Şimdi bana 4 tane olarak düşündüm ama ucuzdan verirseniz de daha çok alacağım. Bu arada ben sizin daimi müşteriniz olacağım. Hani bana o fiyatı ona göre yaparsınız yani.
Tamam abi, toplu alırsak indirim yaparız. Tabii.
Bakalım bakalım ticaretimize bakacağız şimdi. Ben ilk önce bir kafaları göreyim.
Abi.
Kafalı neleriniz var?
Burada kahraman kafalarımız var abi. Süper kahramanlar falan. Ve burada daha çok HD kafalar vardı.
Tamamdır.
40.
Hı hı.
Burada 50 tane falan vardı. 40'ını sattık abi toplu. Sizin gibi müşterilerimiz sağ olsun abi.
Tamam.
Toplu sattık.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bunlar kaldı abi. Burada da özel kafalar var. Mesela Twitch kafası.
Hmm.
Burada ne var? Anlos'un kafası var abi. Rapçi kafası Johnny Sins. Şey yapalım.
Bunlar satılık mı? Bunlar isimli kafalar.
Ve bunlar YouTube küçük YouTuber abi.
Satılık abi.
Emir Cemez'i bir tane YouTuber var abi onun.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Victoria T. Bu benim kafam abi.
Tamam tamam. Şimdi
Bunlar gerçek kafalar. Şu değil ama.
şunlar da satılık galiba.
Bunlar da kafalık satılık abi. Bunlar 5'er K. Şu da HD çakması abi.
Şu yeşil olan, yeşil gözlü.
Yok abi bu. Şu HD'ye benziyor.
Ha, HD değil ama HD çakması. Anladım.
Evet abi.
Şimdi flamaları da ben sizden sonra alacağım satıyorsanız.
Tamam abi.
Satıyoruz abi onları da.
Satıyoruz.
5'er K. 200 2500.
Güzel güzel bir ticaret yapabilirsek, anlaşırsak ben sonra sizden alacağım. Yani ona göre bana fiyat çekin. Şimdi kahraman kafaları ne kadar?
Abi bunlar 35'er K. Kahraman, Deadpool, Iron Man falan 35'er K bunlar.
Ne yaptın 35K?
Abi böyle ama.
30 şimdi hepsi mi 35K?
Abi mesela bunlar 30K. Şun 35. Şu kahramanlar 35. Bunlar 30 şunlar.
Şimdi Iron Man, Deadpool falan bunlar 35 ise diğerleri 35 olamaz.
Evet abi.
Onlar hani daha mesela.
Yok abi. Hakkını veriyor ama bunlar.
Şimdi ben bunu sizden 35 alınca bunu satamam. Siz şöyle düşün. Ben sizi toptancı gözüyle görüp geldim. Hani 35 demesen bana bunu 25 de ben senden 25'e alayım. Sonra 30'a satacağım ben bunu zaten. 35'e satamam. Sen bunu bana bir tanesini 25'e sar şimdi. Paket yapalım.
25'e satamam ki ben bunu.
25 kurtarmaz abi.
Neredesin? He, arkama saklan.
Abi biz bunu kaçtan aldık ki? Kaçtan aldık ki kaçtan satalım abi?
Hmm.
Ucuz dedin abi, olmaz öyle.
27,5 yapalım. Senin dediğin de olmasın, benim dediğim de olmasın.
Abi gel bu 30'dan yapalım ya. Toplu alacaksan 30 yapalım abi, olmazsa. 20 tamam, 30 yapalım bence.
Tamam, şunu bir 30 diye düşünelim. Şundan geçelim bir 30 diye. Buna 30 diyelim şimdilik.
Hangisini abi? Iron Man'in mi?
Yok hemen değil, hemen değil. Bir kafamızda bir kuralım onu. 30 diyelim şimdi. Bunlar ne?
Abi bu Kaptan Pilot'un 40K bunlar.
Kaptan pilot kaç para?
40K bu. Diğerleri 35 bunlar. Bunlar
Şimdi kaptan pilotu at bana sen 30'dan. At bana 30'dan kazanacaksın.
abi yok kurtarmaz abi.
At bana bak. At bana 30'dan kazanacaksın.
Abi olmaz.
Sar şunu bana 30'dan bak ben sana onlar diğerlerinde arttıracağım fiyatı. At bana sen 30'dan şunu. Kaptan pilot 30 diyoruz tamam.
Evet 30'dan Kaptan Pilot satmıyorlar abi.
Tamam bak ben sana diğerlerinde kazandıracağım diyorum. Bunda 30'dan belki zarar edeceğim.
Tamam 35 yapalım. Bunu 35 yapalım abi.
Tamam 32,5 yapıyoruz. Senin dediğin de yok benim dediğim de.
Abi 33 olsun, düz olsun işte.
Tut, tut elimi, tut elimi 32,5.
Tut abi tamam, bileğin ucundan tut.
32,5, 32,5. 32,5.
33 düz olsun.
32,5, 32,5.
33 düz olsun.
Tamam ver 33.
Hadi 33 hadi.
Ver 33 tamam.
Tamam 33.
Ver at. Al money pay azmios 33 33 1 2 3 al.
Bu 33.
Attım paranı. HD'de mi bu arada? Ha, HD.
E işte abi.
Evet
Hayrını gör abi.
Tamam ben onu bir chest'e koyayım. Şimdi bakalım kaça satacağız o da var.
Rırırıt. Bunlara ne diyorsun? Bunlar bayağı iyi.
Ve bunlar 100'er K, bunlar önemli kafalar. Öyle şey değil. Bunlar gibi bulunan kafa değil bunlar.
Şimdi ben bunları alırsam satamam. Çünkü benim müşterilerim böyle hazır şey müşteriler değil böyle. Hani ben piyasada çok isim yapmadığım için kafa shop olarak benim müşterilerim biraz daha böyle rastgele gelecek adamlar.
Hı.
Bunlar beni aşar. Hani alırım almasına ama satamam. Elimde patlar. Bunu düşünmek gerekiyor. Neyse bunu geçelim. Bunu ben şunu geldim. He şu. Şu ne kadar diyorsun, hani HD gibi demiştin.
Tamam abi. Tamam 5 abi ya, 5 olsun o ya. Diğer kafalarla aynı olsun.
5 mi?
5K olsun abi.
Sen normal kafaya 5K mı diyorsun?
Evet abi.
At 2.5K yapalım.
Bunda mı düşüreceğim parasını?
Zaten ben 5K'ya satacağım onu senden. 2.5K karla yapmayın bu işi, daha iyi gideyim demir kasayım. Sen hiç yardımcı olmuyorsun bana. Hani ben sonradan
Tamam abi 4 olsun, 1K da senin kârın olsun.
bir K karla yapmayayım ben bu işi. 3 yap. Bak videoyu
Bizim kârımız olmuyor ki bu sefer. Biz bu işi yapıyoruz ama.
tamam ben sana diyorum ki ben ama sen sonradan geleceğim, flamalarda güzellik yapacağım. Hani 3 diyorsan 4'e alacağım flamaları. Ben her zaman alıcıyım. Ben bunları satayım yine sana geleceğim.
Abi 3 yapalım o zaman.
He tamam 3 yapalım, ben yine sana geleceğim bak diyorum. Pazarlığımız devam edecek. At sen bana onu da 3'ü, ben sana atayım 3K'nı. Ben her zaman buraya geleceğim. Ben arkadaşlarıma da önereceğim. Bak benim YouTube kanalım var, 10.000 abone olacak. Ben herkese önereceğim seni. He, şunu şöyle alalım. Başka. Şu ne kadar? Bu da 3K herhalde.
Bu da 3 aynen abi.
Aynen onu da alayım ben. Onu da alayım 3K'ya. Kral kafasını
Almışken hepsini al abi.
da.
Toplu.
Ya ben normalde bak ben zengin bir adamım. Benim param var. Atayım paranı önce para. Ben zengin bir adamım. Ben hepsini alırım ama alıcılarım şu anda alırım hepsini, onu bilmediğim için alamıyorum.
Abi öyle oluyor.
Hani bir şu şeyi satayım, ben yarın da geleceğim buraya alacağım. Rırıt tıt tıt. Şimdi kaç tane kafa aldık biz senden?
2 abi.
Ha, yok.
Yok.
2, 3 tane aldın abi.
3 kafa. 3 kafa aldık.
Sen aldın abi.
Normal bir tane işte aldın.
Bir tane daha ben senden iki tane daha işte alacağım. Ama burada güzellik yapacaksın.
Abi abi 3-4 tane al, o azıcık daha indirim yapayım. Hani 2 tane değil de hani biraz daha al dedi, biraz daha indirim yapayım.
3 tane alırım ama 25K'dan alırım tanesini.
Abi 4 tane alırsan 25 olur ama.
Hmm, çok şimdi 4 taneyi satabileceğiz mi ki?
Tane için kurtarmıyor abi. Abi 25 tane alırsan <unintelligible>
Şöyle yapayım. 3 tane alayım. 3 tane alayım. 25 tane alayım. Gerekince hemen bir tane alıp geleyim. Bak müşteri lazım derse hemen senden alıp geleceğim hemen. Hemen çırağı yollayacağım.
26 olsun abi o zaman.
Tamam 26 olsun hadi.
26 tamam 26.
Çırağı yollayacağım, alacak gelecek hemen. Bana bir tane Deadpool ver, bir tane Iron Man var, bir tane Hulk var.
Tamam abi.
3 tane. Hemen çırağı yollayacağım, alıp gelecek 26'dan. Fiyatı o da arttırma sakın.
Ha, dur.
Başka ne vardı abi? Deadpool.
Bir Deadpool, bir Iron Man, bir Hulk. Çırağı yollayacağım, alıp gelecek.
Tamam.
Ya da sen İbrahim'i yolla, İbrahim bana yollar gelir.
Tamam abi.
Zaten bizim şurada şey, bizim şurada.
Abi bir parayı alalım önce de.
Ha, para. Şimdi 26 kaç yapıyor? Ben de o kadar. Neyse tek tek atayım.
Abi tekrar tekrar at.
Ben hani ticarete yeni girdiğim için çok şeyim yok öyle. Şey yapamıyorum öyle, matematiğim çok çok iyi değil. 26K, ikinci 26K'ya attım.
Attım abi. Attım abi. Çırak at onu da.
Üçüncü 26'ya attım. Ha İbrahim senin çırak yani.
Bir şey meslek falan öğrensin işte.
<laughs> Burada bir çatışma çıkabilir gibi duruyor.
Al al. Yok yok.
Şimdi ben sizden kaç kafa aldım abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kafa almışım. Kaç para verdik ki toplam? Neyse onu videodan arkadaşlar hesaplar. Hakkınızı helal edin. Ben tekrar geleceğim buraya.
Daimi müşterimizsin artık.
Aynen daim.
Dur dur.
Heh.
Alim abi kapıdan.
Heh. Ha doğru, kapıdan çıkalım.
Kapıdan.
Açın bana kapıyı, ben şöyle çıkayım.
Kural var.
Ben tekrar geleceğim. Lan yüzüme kapatıyor. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Bir daha da gelmiyorum lan dükkanınıza. Evet beyler, ilk müşterimizi tuttum getirdim. Discord'dan Elmas dayı bir arkadaş. Videodan daha şimdi haber oldu, videonun konusundan vesaire. Gerçekten satacağız. Satmaya çalışacağız. Öyle bir şey yapmayın yani. Aa işte kurgu vesaire kesinlikle değil. Zaten az önceki ticaretten de nasıl olduğunu ne olduğunu anlıyorsunuz. Hoş geldin Mindamix.
Selamlar abi.
Aleykümselam. Erciyes'ti değil mi?
Aynen abi.
Erciyes şimdi zaten videonun konusunu ben sana az önce söyledim. Tekrardan videoda söyleyeyim ben sana videonun konusunu.
Hı hı.
Ben bir işe girdim. Az önce arkadaşlardan bu gördüğün kafaları belli bir ücret karşılığında aldım. Çok küçük kar bak. Çok küçük, çok az kazanarak bunları satmaya çalışacağım. Çok az kazanarak. Sen de beni çok zorlamazsan, söylediğim fiyatlara alırsan sevinirim.
Okay.
Tabii burada senin de şeyin önemli. Hani senin de buradan düzgün şeyle ayrılman gerekiyor. Nasıl diyelim? Karla. Yani zarar etmeden ayrılman gerekiyor.
Yani.
Şimdi Mindamix, benim elimdeki kafalar bunlar. Pardon, Erciyes diyeyim. Benim elimdeki kafalar bunlar. Hepsi HD kafa. Gördüğün gibi hepsi HD kafa. Sen bana şunu istiyorum de, bunun üstünden pazarlık yapalım. İstersen hepsini de alıp gidebilirsin bu arada. Tabii sana kalmış.
Şu Kaptan Pilot bende bu arada, ben de eskiden şey HD kafa işi yapıyordum ticareti. Bu arada hâlâ satıyorum. Satın almak isteyenler bana MSG'den yazabilir bu arada.
Hı, sen o zaman şöyle diyeyim, şöyle diyeyim o zaman sen bunları alıp kendi dükkanında da satabilirsin.
Öyle yapacağım zaten abi.
Tabii. Bak şunun hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Kaptan Pilot kafası, Kaptan Pilot'un ilk Nether'da VS'ye gittiğinde öldüğündeki kafa. Pardon, Pandora'daki. Ben kendim aldım.
İsimli mi?
Hı?
İsimli mi?
İsimli değil galiba. Orada bir bug oldu, bir şey oldu. Ben kendim aldım.
Ha.
Bak elimle kendim aldım. Kaptan Pilot öldü. Bak yayındaydı. Yalan yok. Yayındaydı. Öldü. Koştum aldım hemen kafayı, kaçtım ben.
Yani o kafa bu kafa. Ha, isiminin bu buk oldu. Orada bir şey oldu.
Ne kadar peki?
Bunu sana bak hani olayı anlattım sana. Kendim aldım diyorum. Çok zor oldu bir de yayındaydı. 150 kişi izliyordu falan. Gittim aradan aldım falan. 100, bunu sana 50K yaparım ben. Düz. Düz 50K.
Ama sonuçta yani
Bak kendim gittim aldım.
Abi 50K da çok pahalı değil mi ya?
Şöyle bir anısı var. Anısını anlatabilirsin insanlara satarken. Ya ben kendim ilk Pandora yayınında aldım bu kafayı. Bu anısını zaten 30K yapıyor. Kafasını saymıyorum. Anısı 30K yani.
Boşver abi ya. Ben şu şeyi çok beğendim. Şu Hulk'ı çok beğendim. O ne kadar?
Halkı sana bak. Halkı sana yalanım yok. Yalanım yok. Bak aha burada sana önünde bak şöyle yüzüm karşında yani. Halkı 45K'ya aldım. Benim buradan 3-5 kar etmem gerekiyor. 47'ye veririm sana. 2K kar.
Abi ama şimdi bizde de zaten 50K var. Bunu dışarıda görüyorduk abi. Sen bunu bana bir 40K'ya bırak abi, alayım.
40K yaparsam şimdi aldım fiyat o zaten. 40K'ya sana Deadpool yapayım ben. Halkı 45 aldım ben şimdi. 40'a yaparsam ben hiçbir şey kazan zarar ediyorum. Halkı sana ben 40 yaparım. Şeyi pardon Deadpool'u.
Iron Man'i 40'a yapar mısın?
Iron Man'i 40'a aldım sana 40'a veririm direkt. Hiçbir şey de kâr etmeden direkt. Hani geldin o kadar videomuza konuk oldun direkt sana 40'a veririm. Zaten bunu 50'ye satıyorsun dışarıda. Sen kendin iyi bir kafa satıcısın belli yani. Kendin de satıyormuşsun 50'ye satarsın bunu 10K karla. Ben şu an kapatacağım dükkanı gideceğim ondan hızlı satıyorum. 40K.
O 39K'ya alayım abi.
Ama bak sen öldür. 39'a bunu ben sana verirsem şu kafalardan birini de almak zorundasın. Ondan kâr edeyim. Hani şundan zarar ediyorsam şundan 2K kâr edeyim. Eşitlesin. Yani şunu bak bak ben sana çok ha buyur.
Abi o zaman Hulk'la bana Iron Man'i 80K'ya bırak.
Ha, Haklı Iron Man'i 80K diyorsun. Hmm. Tamam senin güzel hatırına bırakıyorum. Hulk'la Iron Man'i 80K senin güzel hatırına.
Ay, ismini yazmayı unuttum abi. Ay.
Ha, paramı atıyorsun değil mi? Tamam. IBAN vereyim istiyorsan yoksa. Tamam 80 o 310K'da şey geldi. Buyur kardeşim. Hulk'ın Iron Man'in. Bunları zaten 50-50 100'e satacaksın sen.
Bu arada
Ha, hırsızlık yapma. Hırsızlık yapma.
<chuckles>
Aldın edebinle keseriz ha.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Sen bizi böyle gördün kazma çekerim bak. Sen beni böyle fakir gördün.
Tamam. Sen hırsızlığa başladın. Seni
Abi kazma çekene bir saniye dur açamadım.
dur dur yapma. Dur bir şey çekme bana.
Kazma çekene kan kılıcı çekeriz.
<laughs> Aman aman aman. Peki sen kan kılıcını kaça satıyorsun?
Kan kılıcı 2.5 ama abi. Yani ben tok satıcıyım yani.
Abi valla elimde yok. Olsa olsa alırım bak yüzüm burada. Olsa alırım elimde. Satıyor mu gerçekten?
Gerçekten satıyorum bu arada.
Tamam.
Alacak olursa 2.5 M.
Arkadaş 2.5 hemen Mindemix oyundan bulup kan kılıcı almak isteyen arkadaşlar alabilir. Bizde o kadar para yok. Daha ticarete yeni başladım. Ağza 2 kafa yaptım.
<chuckles>
3K kar ettim. Zaten 2K'sı ete gidiyor. Ha şu ete 2K verdim zaten şurada pişirmeye zaten. Neyse.
<chuckles>
Var mı başka alacağın kafa?
Abi vallahi 20K kaldı.
20K'ya vallahi bu dükkanda şu taşı veremem sana bak 20K'ya. Öyle diyeyim yani. Öyle diyeyim. Başka zaman diyelim o zaman. Sen kafaları sat gel.
Peki abi.
Benim mekan hep burada açık. Tekrar gelirsin buraya. Tamam. Hadi hakkını helal et.
Tamam abi. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Hakkını helal et kardeşim.
Ben gidiyorum.
Hadi hakkını helal et. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dükkan takır takır işliyor. İlk günde, ilk iş gününde ikinci müşterimiz de geldi. Yiğit gel bakalım baba, şöyle saklanma arkadan. Yiğit de geldi arkadaşlar. Yiğit de bizim klandan, bakalım ona satmaya çalışacağız. Alacak mı almayacak mı göreceğiz. Yiğit hoş geldin dükkana.
Hoş buldum dayı. Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olsun, Allah razı olsun abim. Az önce burada bir sürü kafa vardı, 50 tane falan sattım. Bu kadar kaldı. Sana bunları güzel bir pazarlık yapıp satmaya çalışacağız.
Güzelmiş.
Takır takır gidiyor kafalar bugün.
Tamam.
Şimdi baba.
Ben şunu beğendim Alim abi.
Heh.
Kaç dersin buna?
Kaç dersin bunu? Bak yalanım yok. Az önceki arkadaşla bir aramızda bir kavga çıktı, şey oldu. Ben ona dedim yani 50K dedim. Aa çok mok dedi. Sana bunu 45K'ya bırakırım. Bak o da senin güzel hatırına. Pazarlık, bunda pazarlık yok. Ha, en fazla 40 yaparım bak. O çok, o da çok.
45 fazla.
Bak 40 yaparım dedim ama onu da şöyle diyorum. 40 yaparım bitti. Bir kuruş daha inemem. Çünkü 40 alıyorum ben onu.
40 fazla. 35.
35'e onu sana bırakamam. Neyse onu geçelim. O 40'tan aşağı cidden olmaz. Piyasadan onu 40'tan aşağı benden başka kimse de bulamazsın. Bitti.
Tamamdır.
Başka hangisi böyle gözüne çarptı? Kaptan pilot vereyim sana. 45K YouTuber kafası. Kendi ellerimle gittim aldım. Sor, sor nasıl aldın diye.
Nasıl aldın Alim abi?
Kaptan pilot Pandora vs ilk Pandora'da vs atıp öldüğü kafa bu kafa. Bak Pandora'ya gidiyor, VS'de ölüyor.
Vay,
Ben şöyleydim. Ben şöyleydim. Bekledim bekledim bekledim. Öldü, koştum aldım kaçtım direkt. Aha bu kafa o kafa.
güzelmiş.
45K.
Ama 45K'ya değmez Alim abi kaptan pilot kafası.
Kendi kafası artı hikayesi var ama. Hikayesi var. Bak al.
Hikayesi ne abi?
İşte anlattım ya. İşte hikayesi.
Ha, doğru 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 doğru.
Aa, dinle. Aa, baba dinle lütfen ya. Kendi 45'ten 39'a indirdin.
39K.
Nasıl ölücüsün? Yapma gözünü seveyim.
Ölücüyüm ben. 39K.
Alırsın bunu 45'e, kaptanın kendisine 50'ye satarsın hikayesiyle birlikte. Bak anlat de.
Yok.
Böyle.
Yok olmaz. Hikaye dinlemem abi. 40K. Son 40K.
Neyse ben sana bunların ikisini vereyim.
Tamamdır. Kaça verirsin ikisini?
Sen gönlünden ne kopuyor? Hadi senin güzel gönlünden sen bir fiyat ver. Bu sefer de sen ver. Bak
Buna 40K, buna da 10K.
ilk X değişti kafa.
Alim abi bu nasıl hiçti kafa?
He pardon pardon, bu güzel müşterimiz için.
Piksel piksel.
Tamam tamam, bu piksel piksel. İkisine kaç dedin şimdi?
50K. Buna 40, buna 10.
50K. 55'e ikisini sarayım sana. Bir eşti bir normal.
52,5.
Tamam 52,5.
52,5.
Daha pazarlık yapmayacağım. Senin güzel gönlün.
Tamamdır.
Ayağın alışsın. Ayağın alışsın. Ayağın alışsın. Parayı alayım önce de sonra biliyorsun sıkıntı.
Tamamdır. Attım Alim abi.
Allah Allah razı olsun. Biraz uzaklaşırsak korona var. Heh, kafalardan uzaklaşalım.
Tamamdır.
Güzel günlerde kullan. Sen bunları ne yapacaksın? Arkadaşına mı vereceksin? Satacaksın mı? Kullanacaksın mı? Ne yapacaksın?
Yok abi bunu koleksiyon yapacağım ben bunları.
Anladım, anladım. Ben 5 dakika müşteriye gitmem lazım da dükkanı kapatacağım. Çıkarsak hani hızlıca sevinirim.
Tamamdır Alim abi. Kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, az önceki müşteriyi hızlıca dükkandan çıkarmam gerekti. Zaten orada olayları anlayan anladı. Ben çok da şey yapmayayım. Yeni müşteri bulduk arkadaşlar. Yeni müşteri Discord'umuza normal üye arkadaşlar. Ne klandan ne şeyden. İsmi Arda ama oyun ismi İlyas. Arda İlyas. İlyas Arda, hoş geldin.
Hoş buldum dayı.
Gel bakalım Arda. Arda şimdi ben ticarete atıldım. Spawner mı para etmiyor. Ben böyle bir ticarete atıldım. 3-5K kar ederek, küçük küçük karlar elde ederek para kazanmaya çalışıyorum. Burada duvarın hepsi doluydu. Elimde sadece bu kadar. İki tane kafa kaldı. Onları da arkadaşlara satacaktım, beklettim. Hani daha iyi bir müşteri gelsin de ona satayım diye beklettim. Elimde kafalar bunlar. Bunlara hangisi hoşuna gitti, hangisini almak istersin?
Vallahi dayı şu üstünde zıpladım daha iyi. Üstünde diyorum ya, altında.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben sana bence Kaptan Pilot vereyim. Neden Kaptan Pilot çok farklı bir hikayesi var.
Evet. Vay canına.
Anlat dersen anlatırım. Çok yani alırsın, anlatırsam alırsın bunu.
Tam dayı bir anlat.
Şimdi Kaptan Pilot'un claim'i bitiyor. Claim'ini uzatmayı unutuyor. Claim'ini basıyorlar. Claim'ini dızlıyorlar, hani itemini alıyorlar. Bunu da ben kendi ellerimle oradan kırdım. Duvarda asılıydı. Altında şey yazıyordu işte, YouTube Kaptan Pilot falan yazıyordu. Kendi kafasını kestirmiş ortağına. Bu o kafa. Ben onu kırdım, kendi ellerimle aldım. Bu kafa o kafa yani. Bu kendi kestirdiği kafası kendi kafası ve eşti. Oyunda kimse de yok. Kaç para verirsin buna?
Vay canına. Kaç para veririm? 150K olur mu?
Ya 150 ya kendi kafası dedik ya.
Nasıl yani?
Ya 150 değil, biraz daha çık hani orijinal kafa.
200.
200 vereceğim mi sen şimdi?
Ya en fazla 200 veririm.
Vereceğim mi 200'ü peki bu kafaya? Peki başkası olsa verecek miydin?
Ne? Evet.
Bu yandaki kafaya peki kaç para veriyorsun?
Yandaki paraya bunu almam ki.
<laughs> Niye? Az önce onu alacağım dedin ilk başta.
<laughs> Bunun hikayesi daha acıklı. Hehe.
Peki bu kafayı 200K'ya alıp ne yapacaksın Arda? Var mı bir fikrin?
Bu kafayı 200K'ya alıp DC'de fotoğraf çekip herkese hava atacağım.
Tamam. O zaman sen at 200K'yı, ben direkt sana bu kafayı sarayım, yanında bunu da hediyesini vereyim.
Tamam dayı.
200K'ya ben sana ikisini hemen paketleyeyim vereyim. İyi arkadaşlar, çok değişik bir müşteriye denk geldik. Zaten alırken ki hani bu kafanın hikayesini siz biliyorsunuz. Ne kadar gerçek olduğunu, ciddi olduğunu da biliyorsunuz. Direkt 200K'ya saracağız. Arda'ya bunu vereceğiz. Arda 10K geldi.
10K mı?
Evet Arda.
Ya 100K atacaktım. İki tane şey yapacaktım neyse. Kinas Pay Alim Venture.
Arda 20K geldi.
Ya. Ha.
Heh, 200K geldi. Tamam. Bakalım kontrol edelim. 200K geldi. Ben de bu dolandıracaksın kaçtan sandım bizi ya. Şeyleri saracağım. Buyur. Buyur Arda. Bir dakika açacağım ben sana. Kafaların ayrını gör. Dediğim gibi gider kaptan pilota da bu kafayı direkt satabilirsin. Ben burada garantisi benim. Hani yok öyle bir şey falan derse bana şey yap. Kendi ellerimle gittim aldım, öyle diyeyim. Arda var mı söylemek istediğim bir şey?
Ya,
Dükkanı kapatıyorum ben, şöyle dışarıdan kilitleyeyim de.
diyeceğim bir şey var. Buradan Fuck Game'e selamlar olsun. Tüm sülaleme selamlar olsun. Bu kadar.
Ben de <laughs> bir sövüş olacak sandım. Tamam Arda, biz kapıyı kilitleyeyim ben sana 2 dakika içeride kalma da. Kapıyı kilitleyeyim. Üstüne kilitlerim Arda. Üstüne kilitledim. Arda kaldı içeride arkadaşlar.
Tamam.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bence çok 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 eğlenceli bir video oldu. Bu tarz videolara devam için 400-500 like'ı geçirseniz sevinirim. Diğer videolarda hangi mesleği yapmamı istiyorsanız da yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Başka da söyleyeceğimiz bir şey yok. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.